Mahmut keskin bir kılıçtır. Bir yana adalet, bir yana merhamet olan.
Kahire'de huzurumuz yerindeydi.
Bursa da bizim için hayırlıdır Safiye Hanım.
Alışabildiniz mi Bursa'ya? Var mı bir noksanınız?
Nereden gelir, nereye gidersiniz?
Ben de kendime bunu sual ederim. Nereden gelir, nereye giderim diyor. Nereye giderim diyor.
Bursa bir derya. Balığı da çok, mahluku da. Bir balık sizi de yutuverirdi. Bir balık sizi de yutuverirdi. Sizi de yutuverirdi.
Aziz Mahmud Hüdayi Aşkın Yolculuğu Ramazan boyunca hafta içi her gün T R T bir'de.